Yapımı için iki damacanayı bu şekilde birbirine bantladık. İç kısımdan da bantlı birbirine. Çıkış kısmında şöyle bir delik var. Gazın giriş yeri burası. Burası silikonlandı. Daha sonra boruyu damacanın etrafına dolayarak tekrar bantladık. Evet, borumuzun bu ucu boşta. Şöyle sistem şu şekilde. Buradan pürmüz çakmağı boruya geçirip yaklaşık 50-60 saniye içeriye gaz verdikten sonra ateşliyoruz. Ve gördüğümüz görüntü ortaya çıkıyor.